Merhabalar. Bugün İlbeyli Mimarlık İnşaat olarak biz kimiz, neler yapıyoruz, inşaat sektöründe nasıl hizmet veriyoruz? Bunları aktaracağız. Yarısı bizden kampanyasıyla alakalı çok sorular var insanların kafasında. Bize en çok gelen sorularla alakalı sizi aydınlatmaya çalışacağız. Şimdi sorulara geçeceğiz.
İlbeyli Mimarlık İnşaat kimdir?
İlbeyli Mimarlık İnşaat, İstanbul genelinde kentsel dönüşümle binaları yenileyen bir inşaat firmasıdır. Ben Doğan, yaşım otuz üç, endüstri mühendisiyim. Yaklaşık on beş senedir bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Yarısı Bizden kampanyası nedir? Kimler faydalanabilir?
Kentsel dönüşüm nedir? Kentsel dönüşüm, mevcut binanın, yapının yıkılarak yeni bina yapılması işlemine denir kısacası. Kentsel dönüşümde mevcut binadaki daire sayısı, hane sayısı, mevcut arsası, ilgili belediyenin burayla alakalı imar planı, yapılaşma koşulları bunlar göz önünde bulundurularak yapılması gerekiyor. Yarısı Bizden kampanyası ile birlikte kentsel dönüşüm çok hızlandı. Yarısı Bizden kampanyasından faydalanabilmeniz için iki üç kriter var. Bunlar kişiye bağlı değil, mevcut binanın bu kriterlere uyması gerekmektedir. Mevcut binanın uyması gereken kriterlerden ilki, yeni yapılacak binanın mevcut binanın bir buçuk katını geçmemesi gerekmektedir. Bu hem metrekare olarak hem de bağımsız bölüm sayısı olarak. İkinci kriter, mevcut binanın karot örneği alındıktan sonra gerekli yeterliliği sağlamaması gerekmesi. Yani halk dilinde binanın çürük çıkması gerekiyor. Bu riskli yapı tespit raporuyla. Biz buna kısaca R T B raporu deriz. Yarısı Bizden kampanyasında R T B raporunda yazan bilgiler esas alınır. Buradaki mevcut metrekare, bağımsız bölüm sayısı e, ve binanın çürük sağlam olduğuyla alakalı bilgiler. Şayet bu koşulları genel olarak sağlıyorsa vatandaşın Yarısı Bizden kampanyasıyla binasını yenileme hakkı var. Yarısı Bizden kampanyasında vatandaşlar nasıl faydalanabiliyor? Biraz da bundan bahsedelim. Çevre Şehircilik Bakanlığı maddi destek sağlıyor vatandaşlara. Her bir daire için yedi yüz bin lira hibe, yedi yüz bin lira kredi, her bir dükkan için üç yüz elli bin lira hibe, üç yüz elli bin lira kredi olarak böyle bir maddi destek sağlıyor. Bu krediler tamamen bakanlık e, bünyesinde veriliyor. Herhangi bir bankayla vatandaşın bir işlemi yok. Ve tekrardan devlete geri ödeniyor bu alınan krediler. İlk yıl faizsiz, on yıla kadar vadelendirilebiliyor. Ve yıllık tüfenin yarısı oranında faiz yansıtılıyor.
Yarısı Bizden kampanyasında süreç nasıl işliyor?
Evet, gelelim Yarısı Bizden kampanyası sürecinin nasıl işlediğine. Yarısı Bizden kampanyası totalde on sekiz veyahut da yirmi dört aylık bir süreç. Öncelikle siz binanız şayet eskisi otuz kırk yıllıksa İstanbul sınırları içerisinde değilse yeniden yapılması durumunda mevcut imar planına göre e, eski yapının bir buçuk katını geçmiyorsa bundan faydalanabiliyorsunuz demektir. Bu noktada kendiniz özel herhangi bir inşaat firmasıyla, bizim gibi bu işleri yapan bir inşaat firmasıyla anlaşacaksınız. Binanızı yenileme yoluna gideceksiniz. Burada anlaşmalar nasıl oluyor? Genelde az önce bahsettiğimiz gibi bir örnek verelim. on daireli bir bina. Herhangi bir ilçede İstanbul'un. Anadolu yakasında olabilir, Avrupa yakasında olabilir, Bağcılar, Esenler, Kadıköy fark etmiyor. on daireli bir bina. Her binada seksener metre, e, her daire seksener metrekare ortalama iki artı bir bir daire olsun. Brüt metrekare üzerinden konuşuyorum. seksen metrekare dairenin bir yapı maliyeti var. E, metrekare birim fiyatı üzerinden inşaat firmasıyla anlaşacaksınız. Atıyorum bugün şartlarında otuz bin liraya anlaştınız. seksen metrekare çarpı otuz bin lira iki milyon dört yüz bin lira bir yapı maliyeti var. Daire maliyeti var. Devlet burada Yarısı Bizden kampanyasıyla yedi yüz bin lira hibe, yedi yüz bin lira kredi veriyor dedik. Her bir daire için, mevcut daire için. Dolayısıyla iki milyon dört yüz bin liralık maliyetin bir milyon dört yüz bin lirasını devlet sırtlanmış oluyor. Sizin cebinizden bu bir milyon dört yüz bin liranın yarısı hibe olarak hiçbir zaman çıkmayacak. Kalan yarısı yedi yüz bin liraysa kredi şeklinde verilecek. İlk yıl faizsiz, isterseniz bir yıl sonunda faizsiz de ödeyebilirsiniz. İsterseniz yüz yirmi aya kadar vadelendirebilirsiniz. Kalan rakamı inşaat firmasına hak ediş usulü ödemenizi tavsiye ederim. Aşama aşama. Devlet de zaten ödemelerini inşaat firmasına bu şekilde yapıyor. Sizin adınıza ödüyor bu parayı. Akabinde ne demiştik? iki milyon dört yüz bin lira dairenin maliyeti var. bir milyon dört yüz bin lirasını devlet verdi. bir milyonunu siz ödediniz. bir milyon artı yedi yüz bin lira kredi ödeyerek seksen metrekare bir daire sahibi oldunuz. Evet, bu bugünün şartlarında mümkün. Tabii teknik şartnamede seçeceğiniz malzemeler, nerede binanın yapılacağı, yerle alakalı İKSA çalışmaları bu fiyatları değiş, e, değiştirebilir. Bu noktada e, verdiğimiz rakamları bugünün güncel piyasa koşullarına göre ortalama veriyoruz. Aklınıza bir şeyler şekillensin diye. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu süreç nasıl işleyecek? Şu şekilde işleyecek. Öncelikle böyle bir inşaat firmasıyla anlaştınız. Binanızdan karot örneği alındı. Binanız çürük çıktı. Ve doksan gün tahliye süresi verildi size. doksan gün içerisinde binanızı boşaltacaksınız. Akabinde yıkım ruhsatı var. Yıkım ruhsatı süreci var. Bu belediyeden belediyeye değişir. Ortalama bir bir buçuk ayda yıkım ruhsatı alınır, binanız yıkılır. Akabinde yapı ruhsatı süreci var. Bu yapı ruhsatı süreci de belediyeden belediyeye değişir. Ortalama üç ayla sekiz ay arası yapı ruhsatı süreci var.
Yapı ruhsatı alındıktan sonra harfiyat alınıp temel dökülecek. Temel döküldükten sonra İstanbul'da otuz dokuz ilçeye gelen bu Yarısı Bizden kampanyasıyla bir karar var. Cumhurbaşkanlığından geldi bu karar. Bu karara göre belediyeler Yarısı Bizden kampanyasından faydalanan binaların yeni kat ittifaklarını, yeni kurulacak kat ittifaklarını temel döküldükten sonra su basman seviyesinde kurmalarına olanak sağlıyor. Siz de bu haklardan faydalanarak yeni binanın kat ittifakını kuracaksınız. Yeni daire tapuları çıkacak. Bu tapularla birlikte gerekli evraklarla belediyeye dosyalar verilecek her bir malik için. Bu dosyalar belediyede birleşip Çevre Şehircilik Bakanlığı'na sevk edilecek. Şu an İstanbul için Üsküdar Marmara Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü ilgileniyor bu işlemlerle. Orada bu dosyalar incelenip size bir randevu verilecek. O randevu günü hep birlikte maliklerle bu hibe kredi sözleşmelerini imzalayacaksınız. İnşaat firmasıyla anlaştığınız rakamlar doğrultusunda. Akabinde sizin yapmanız gereken herhangi bir işlem kalmıyor. İnşaat firması inşaatını tamamlayacak. Tamamladıkça hak ediş usulü sizden ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan ödemesini alacak. Daha sonrasında binanızı teslim edecek. Siz binada yaşamaya başlayacaksınız. Tabi bu noktada yüklenicinin sorumluluğu bitmiyor. Yani inşaat firmasının. İnşaat firması iskanı da almak zorunda. Tabi sözleşmenizde bunu belirtmeniz gerekiyor. İskan da alındıktan sonra işlem tamamen bitmiş oluyor. Binanızda oturmaya başlıyorsunuz.
Güzel bir soru daha. Evin teslim süresi ne kadar?
Bir bina ne kadar sürede yapılır? Ee, çok büyük değilse bina, e, bin metrekare, iki bin metrekare, üç bin metrekareye kadar yaklaşık on iki ayda yapılabiliyor. Ruhsat süreci var dedik öncesinde yıkım süresi. Bir altı sekiz ayda onlar sürüyor. Etti on sekiz yirmi ay. Akabinde bir iskan süreci var. Bu on sekiz ay sonra siz binaya yerleşmiş, oturmuş olabiliyorsunuz. Ve on sekiz ayın sonunda bir altı ay daha eklersek bunu yirmi dört ay içerisinde bu şekilde bina yenilenmiş oluyor. Tüm süreç tamamlanmış oluyor.
Peki Doğan Bey, devlet bu desteği neden sağlıyor?
Evet, çok güzel bir soru geldi. Devlet bu desteği neden sağlıyor? Devlet bu desteği sağlamasının ana sebebi bir deprem gerçeği var hayatımızda. Bizim ülkemiz deprem bölgesinde. Bu depremi acı bir şekilde yaşadık. Ben de Malatyalıyım. Ve e, kayıplar yaşadık. Yeni yapılan binalar dahil çok bina yıkıldı. Büyük bir yıkım yaşadı ülkemiz. Ve hala bunun acılarını taşıyoruz, yaşıyoruz. İstanbul'da yıllardır söylenen sürekli bir deprem olacak, bu sene olacak, seneye olacak, on sene sonra olacak, yirmi sene sonra olacak vesaire bir laf kelam. Ama ve lakin er ya da geç bir gün İstanbul bununla yüzleşecek. Tarihte de bu şekilde. Tarihte büyük İstanbul depremleri olmuş, olmaya devam etmiş. Bundan sonra da zaten beklenen bir deprem var. Önemli olan bizim bu depreme hazırlık yapmamız. Deprem öldürmez, binalar öldürür.
Binaların doğru yapılması gerekiyor. Zemine sağlam basması gerekiyor. Bununla alakalı belli başlı bazı kriterler var. İmalat noktasında yapılmaması gereken hatalar var. Bunlar yapıldığı sürece bizim mevcut yönetmeliklerimiz bu depremde hasarı atlatmaya yetecek kadar yeterliliği var. Ama ve lakin yönetmeliklere uygun yapılmayan binalar veyahut da yapılaşma olmaması gereken arsalara yapılan binalar tabii ki bu şekilde can kayıplarına sebep oluyor. Lafı çok uzatmayalım, sorumuza dönelim. Devlet neden destekliyor? Devlet böyle bir deprem beklendiği için şu anda mevcut binaları depreme dayanıklı hale getirmek için bu kampanyayı çıkardı. Mevcut çürük binalar yıkılacak, yerine depreme dayanıklı, yönetmeliklere uygun, yangın yönetmeliğine uygun, deprem yönetmeliğine uygun binalar yapılacak. Bu şekilde olabildiğince depremdeki hasarı minimuma indirmek isteniyor. Dolayısıyla bu aslında bu İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız için gerçekten kaçırılmaması gereken bir fırsat. Bir şekilde bundan faydalanılmalı. Şimdi biz detaylarıyla alakalı soruları cevaplayacağız. Sizin de aklınızdaki soruların çoğunu gidermiş olacağız.
Evet, gelelim yeni bir soruya daha. Vatandaş nasıl güvenecek, nasıl korunacak?
Çok karşılaştığımız bir soruya daha geldik. Vatandaş nasıl korunacak? Ben bu noktada insanlara hak veriyorum. İnsanlar yıllarca emeklerini, birikimlerini bu şekilde bir belirsizliğe veyahut da kaybetme yoluna gitmek istemiyorlar. Bu noktada Yarısı Bizden kampanyasıyla devlet onları aslında koruma altına alıyor. Şartlar artık eskisi gibi değil. Hani kat karşılığı anlaşma yapılan yerlerle burayı karıştırmamak lazım. Çünkü kat karşılığı anlaşılan yerde herhangi bir X bir müteahhit gelip burayla anlaşıp binayı yıkıp sonradan işin içinden çıkamayınca kaçıyor. Boş arsa yıllarca bekliyor. Yıkılmış bina yıllarca bekliyor. Belediyeden yapı ruhsatı alınamıyor, imar değişikliği oluyor vesaire vesaire. Bunların nedenleri sayılabilir. Veyahut da müteahhitin sermayesi yok. Ama Yarısı Bizden kampanyasında böyle bir durum söz konusu değil. Neden değil? Yarısı Bizden kampanyasında örnek veriyorum. Biz sizinle anlaştık ve binanızı yenileyeceğiz. Az önceki örnek üzerinden gidelim. on dairelik bir bina olsun. Yeniden on daire yapıyoruz. Birincisi, burada bize mal kalmıyor. Taahhüt karşılığı iş budur. Taahhüt karşılığı iş nedir? Siz ücretini ödeyeceksiniz. Biz size binanızı yapacağız. Ve siz bize harcadıkça ödeyeceksiniz. Az önce bunun için bunu tavsiye ettim size. Hak ediş usulü ödeme yapın.
Yani müteahhit cebinden harcasın, harcadığını ödeyin. Müteahhit cebinden harcasın, harcadığını ödeyin. Sürekli müteahhit ekside kalsın. Bakanlık da zaten bunu yapıyor. Ee, bakanlık ödemelerini yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz ve yüzde on olmak üzere toplam dört taksit yapıyor. İlk yüzde otuzunu ne zaman ödüyor? Su basman seviyesine bina çıkınca. İkinci yüzde otuzu yapının betonarme işi bitince, yani yüzde altmış hak ediş onaylanınca. Üçüncü yüzde otuzu yüzde seksen hak ediş ilgili belediyede onaylanınca, çatı kapanınca, kaba inşaat bitince. Ve bu esnada alçı sıva işleri falan da başlamış oluyor kısacası. Bir yüzde onluk ödemeyi kalıyor. Bunu ne zaman ödüyor? İskan alınınca. Dolayısıyla sizin burada endişe etmenize mal edecek bir durum söz konusu değil. Benim tavsiyem, şayet inşaat firmasına güvenmiyorsanız size kalan ödeme miktarının tamamını tek seferde vermeyin. Bunun da bu şekilde bölünmesini talep edebilirsiniz. Bu arada bunlardan bahsederken bakanlık yüklenici firmayı ekside bırakırken, bırakırken e, şu şekilde ekside kalma durumu da söz konusu olmuyor uygulamada, pratikte. Şimdi ben harcadım. İşte yıkım ruhsatı alındı, bina yıkıldı, yapı ruhsatı alındı, bina yapılmaya başlandı, harfiyat alındı, temel döküldü, varsa İKSA çalışmaları yapıldı, fore kazıktır, kuyu temeldir. Ve su basman seviyesine gelindi yüzde otuz için biz talep ettik. Zaten daha fazlasını harcadık. E bunun prosedürleri, resmi evraksal işlemleri yapılana kadar belki ben zaten yüzde altmış seviyesine gelebiliyorum. O aşamada yüzde otuz ödeme geliyor bana ama gene içerideyim yüzde otuz. E, yüzde altmış için müracaat ettik. Onun prosedürleri tamamlanana kadar zaten yüzde seksen seviyesini geçmiş oluyorum. Dolayısıyla sürekli içerideyim. Dolayısıyla ben burada bu yapıyı bırakıp kaçmam veyahut da yapıyı bitirmek istememem bana zararı var, size zararı yok. Çünkü sizin içeride e, bir hak edişiniz var, bakanlık tarafından ödenmeyi bekleyen ve e, belediyeler de artık son birkaç yıldır uygulanmaya başladı. Teminat mektubu alıyor müteahhitlerden güvence altına alınmak için. İnşaat maliyetinin yüzde onuydu. Bunu yüzde altıya düşürdüler bu iki bin yirmi beş yılında. E, resmi inşaat maliyetinin yüzde altısı kadar teminat mektubunu da müteahhit belediyeye vermek zorunda. Süresiz teminat mektubudur bu. İskan alındıktan sonra bu teminat mektubu da çözülüyor. Belediye serbest bırakıyor, geri veriyor. Dolayısıyla yüzde on orada, yüzde altı orada, yüzde on altılık bir e, zaten içeride bir durum söz konusu. He, kat karşılığı bir iş olsaydı ekstradan yüzde elli elli müteahhitle kat karşılığı anlaştınız. Bu tip yerlerde teminat, ipotek istemeniz gerekiyor. Evet, kendinizi sağlam almanız gerekiyor. Ama bu tip projelerde böyle bir istekte bulunmanıza gerek yok. Tabii takdir sizin. İsteyebilirsiniz.
Karşı taraf verebilir, vermeyebilir ama serbest piyasada şu anda yapılan anlaşmalar neticesinde bu şekilde korunmalar sağlandığı için bu tip ek önlemlere ihtiyaç kalmıyor. Çünkü bu tip ek önlemler ek maliyet doğuruyor. Genelde şu anda vatandaşlar en uyguna ben evimi nasıl yenilerimin peşinde olduğu için, devlet de sizi bu şekilde koruduğu için siz de bu şekilde hak ediş usulü ödemelerinizi yaptığınız sürece e, çok absürt durumlarla karşılaşacağınızı düşünmüyorum.
Evet, geldik son soruya. Neden İlbeyli Mimarlık İnşaat firmasını tercih etmeliyiz?
Videonun başında da bahsettik. İlbeyli Mimarlık İnşaat olarak yıllardır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bu yıllarda edindiğimiz bilgi birikim tecrübeyle hizmet vermeye devam etmekteyiz. Şu an devam eden projelerimiz var İstanbul'da. Anadolu yakasında ve Avrupa yakasında hizmet veriyoruz. İki tarafta da devam eden projemiz var. Şu anda Yarısı Bizden kampanyasından faydalandırıp final noktasına geldiğimiz bir projemiz var. Bir aya anahtar teslim olacak. Bunlardan dolayı bizi tercih etmelisiniz. Bizimle tanışmanız gerekiyor. Çayımızı içmeniz gerekiyor. Yüz yüze detaylarını projeniz özelinde konuşmamız gerekiyor. Akabinde izleyeceğimiz süreci yol haritasını çıkaracağız. Birlikte binanızı yenileyeceğiz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim herkese.